Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek'in ardından bir ayrılık daha açıklandı. Sarı lacivertli takımda, Brezilyalı stoper Diego Carlos ile yollar ayrıldı. Diego Carlos'un Serie A ekibi Como'ya kiralandığı açıklandı. Fenerbahçe'den yapılan açıklama, kulübümüz, Brezilyalı oyuncumuz Diego Carlos'un kiralık transferi konusunda İtalya'nın Como kulübü ile anlaşmaya varmıştır. Transfer bilgilendirme, kulübümüz, Brezilyalı oyuncumuz Diego Carlos'un kiralık transferi konusunda İtalya'nın Como kulübü ile anlaşmaya varmıştır. Diego'ya sakatlıktan uzak başarılı bir sezon diliyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü P I K. Twitter nokta com slash ititip altı J, Fenerbahçe Sokak, et Fenerbahçe, September bir, iki bin yirmi beş. Diego Carlos'un, Fenerbahçe'nin paylaşımına yaptığı yorum.